Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 27.000 kupa 27.000 kupa bir arkadaşla vs atıyoruz. Of. Adam pro ya. Beni alır aga. Çünkü ben Piper arkadaşlar yeni çıkardım. Yeni oynamaya başladım diyebilirim. Arkadaşımız gerçekten çok güzel oynuyor. Of. Ben değdiremedim bir tane bile ya. Aga adam çok güzel oynuyor. Arkadaşlar adam çok güzel oynuyor. Aga yok öyle. Yok. Hayır, aks basıp vuracaktım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyuncu. Salih. Salih, videoma katıldığın için çok teşekkür ediyorum kardeşim. Aa, vurdum. Yedim mi? Yemedi. Nasıl lan? Oy! Yok lan. Yapıştır. Ölmedi. Arkadaşlar kapı çalıyor. Yapış. Yapıştır Ryzen. Gerçekten çok iyi. Birinci bum. Uf. Of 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 of. Aha bir tane vurdum. Aksım yok. İşte bu. İşte bu, çok sert bir vuruş yaptım. Haha, vay yavrum vay. Hareketleri biliyor.
İstiyorsan kar oynuyorsan oyna, oynamıyorsan eriyecek kar, haberin olsun. Su gibi olmuş kar.
Tamam. Haydi bakalım. Hayır, hayır, lan. Lan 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 demiyor. Lan ey aga be, kurumuş boğazım. Yollar yolazım. Şimdi Brock'a geçelim. İsterseniz. Odamda İskeletor Piper var. Kanka Brock. Brock. Brock diyoruz aga. Ha Brock da yanım. <laughs> Aga. Salih yazıyor. Salih'cim kardeşim biraz hızlı olursan sevinirim. Bu arada arkadaşlar. Ne? Basko. Basko soda ne ya? Başka soda. Videodayım. Kanka videodayım. Videoyu seyret mi edeceksin? Dayı. Gel videoyu.
Arkadaşlar videoyu terk edecek. Ana. Kardeş yani videoyu terk etme ya. Gel Brock'la bir maç daha yapalım bitsin. Brock. Kanka ya. Kaç kupa bu arada Salih? Arkadaşlar Salih 27.000 kupaya az kalmış ve 40 karakteri var. Bayağı bir karakteri var kendisinin. Kendisi çok iyi bir oyuncu. Bence arkadaşlar 30.000'e kadar kazacak. Bence arkadaşlar Salih ileride yani e-sport bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum ben. Arkadaşlar bu benim taktiğim bu arada. Zıplayıp. Oha! Kostüme bak. 2'yi de yediremedim. Aga 4. Aa o da aynı. Hayır. Aga Brock'ta kendime güveniyordum ama adamın Brock bayağı yüksek bir kupada. Yani ben GG var play olacağım gibi hissediyorum. Of. Of adam aks basarsa indirir beni vallahi diyorum. Lan bir git. Aa Salih. Salih yapma Salih. Salih. Aha Salih AFK. Salih. Boom. Ama Salih ya. Ama Salih ya. Salih. He Salih arada duruyor arkadaşlar. Heh tamam. Geldin mi? Allah. Allah Salih. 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 Salih ne yapıyorsun? Oo Salih çıldırdı. O adamın taktiklere bak. Aga Salih var ya muazzam bir oyuncu. Ya Salih ya. Of of aga Salih taktik yapıyor ya. O zaman ben de bir aks basar dalarım. Kanka sen benim aks takma. Şeyimi bir lan nasıl değmiyor? Öl lan. Lan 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 lan. Ama abi kostüm mük ya. Mavi Ranger Brock. Çok seviyorum ben o kostümü ya. Ya aga ya yeter ya. 11'de adam zaten arkadaşlar pro. Bir de son kez Colt atacağız. Ondan sonra bitecek. Lan sabır sabır. Ya vurma oğlum vurma lan. <laughs> Ayrıca bu arada oyunun sesini kısıyorum. Çünkü benim stüdyom. Salih ne yaptın? Aga. Aga şu an çok stresliyim. Kesin beni indirecek. Zıpladı mı? Kaçıyor ya. Ya kaçma ya. Allah. Olsun aga zaten adamın beni yeneceğinden emindim. Kulübümüz böyle arkadaşlar. Oyuna geldik. Oyuna geldik. Oyuna geldik. Kanka Colt. Son kez. Evet, son kez.
Arkadaşlar Colt'la kendime güveniyorum. Çünkü aga Colt'la iyiyim ben. Nerede diyorum? Aga video ne uzun oldu anasını. Videonun yarısını da keseyim mi ben acaba? Ya Salih, Salih! Allah Salih ne yaptın? Yanlış aksesuar almışım bu arada. Aga yanlış aksesuar ve yanlış yıldız gücü. Aga! Yanlış yıldız gücü, ben ne yaptım? Aga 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 ne yaptım ben? Abi dur, zıplamayacağım. Daha bir hızlandılar. Koş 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 koş. Gel bakayım buraya. Koş yapma lan. Höst lan höst. Arkadaşlar video bence bu kadar olsun, yoksa zaten bu beni yenecek arkadaşlar. O yüzden bay bay.